Eğil. Eğil buraya. Güzelce ne gör bak. Bak burada altta körün yayı var biliyorsun. Bu yaya bir tornavida takılıp çektiğin zaman körük teli gelir. Şöyle de asıldığın zaman körük yerinden çıkar. Şimdi bunun nasıl takıldığını göstereceğim. Bak. Şu araya şuradaki sacağı sokacaksın. Şöyle döşeye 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 bütün taraflarını dolaşacaksın takmak için. Şöyle elinle bastıra bastıra. Bak oturan yer düzeliyor zaten. Bir elinle tutup bir elinle yerleştiriyor. Yerleştirme işi bitti. Bu körün yayı şuradan gerdirerek takacağız. Bak şurada şuraya doğru bunu döşüyorum. Yayı tuttum. Burayı bırakmıyorum. Diğer elimle bunun fazlasını döşüyorum. Döşedim, en sonuna geldim. Bak şu an gergin. Elimle tutuyorum. Buradan kaçmasın diye. Sonra şöyle bir tornavida. Bundan daha incesi de olabilir. Hem ileri itip hem sağ tarafa çekeceğim bak şimdi. Sonra da elimle buradan yerleştireceğim bak. Hem ileri itiyorum. Bir yandan da sağ tarafa çekiyorum. Bak parmaklarımla da böyle ittire ittire yerleştiriyorum. Biraz güç ister. Tornavida bu kalın geldi. Bizim ince tornavidamız nerede? Hı. Bak. Bu biraz güç ister. Yay ne kadar yeni ise ona göre o kadar gergindir. Eski yaylar daha yumuşak olabilir. Şimdi bunu ileri doğru çeker. Bak hem bu yana çekiyorum hem de ittiriyorum bir yandan. Böyle. Döşedik. Sonra böyle kontrol ediyoruz. Şimdi bir de söküp karga burnuyla göstereceğim sana. Sonra da sana denettireceğim. Biraz güç istiyor. Gücün yetmeyebilir. Ama deneye deneye elin de alışacak. Bir de şöyle bir karga burnuyla takılabilir. Aynı şekil. Bunda da aynı. Sadece kancaya karga burnunu geçireceğiz. Hatta bazıları karga burnuyla daha kolay takar. Sapı falan geniş olduğu için. Şöyle takıp karga burnuyla ileri doğru asılıp şöyle aynı şekil döşüyoruz. Tamam. Bu kadar. Eli alışmayan adama zor gelir ama birkaç sefer uğraşırsan takarsın. Şimdi telefonu senden alacağım. Sen döşeyeceğim onu. Gel. Yani yok mok yok. Nasıl öğreneceğim? Gel oraya gel.
Tamam. Hatta sen burayı da döşe gel. Burayı daha önce yapmıştın zaten, gel. Geç. Körüğü de döşe. Hadi bakalım. Takamazsan sorun yok. Yüzün gözükmüyor şimdilik. Şöyle tutalım. Tamam. Ha, şimdi teli al. Tornavidayı da sağ elini hazırla. Önce alttan başla bak. Şu köşeyi şuraya hafif çapraz duracak şekilde yerleştir. Şöyle. Heh. Orası çapraz olsa daha iyi güç alırsın. Acele etme, acele etme. Acele etme. Bak. O yayı hiç bırakmayacaksın. Çekme işini sol elinle yapacaksın. Sağ elinle değil. Sağ eline yayı yukarıda tutacaksın. Sağ elinle sabit tut. Heh. Tornavidayı sol eline al. Sol eline gerdir şimdi. Yayı kaçırmayacaksın ama bak üstten gergin tutman lazım ki yerinden kaçmasın. Hem ileri iteceksin. Bak üst taraf kurtuldu. Öyle kolay gözüktüğü kadar kolay değil, değil mi?
Abi kapat gözünü seveyim. Abi burası çıktı.
İşte uğraşa uğraşa elin alışacak. Oğlum heyecan yapma. Yavaş yavaş.
Asıl. Asıl yay olduğu yerde duruyor. Hiç gitmiyor bak, hiç gelmiyor. Hem ileri itip hem sağa doğru asılman lazım yayı. Karga burnuyla dene. Karga burnuyla dene. Ondan daha iyi güç alırsın belki. Sen bunu yapabilmen lazım bak. Rezil etme beni. Asıl. Asıl lan. Hı. Ne olacak? Az kaldı. Biraz sağ, biraz o elini biraz çeksen, biraz güç versen olacak. Neredeyse oldu. Yani çok iyi olmasa da neredeyse oldu. Olmadı ama o. Bak alttan atıyor, yay atıyor. Daha yerleşmedi. Daha yerleşmedi o. Böyle bırakırsan geri çıkar. Olmadı ama ileride olacak. Olmadı.
Abi beşer kere de gülmesi.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Hadi bir daha. Öyle yok oğlum hemen. Abi ben yapamıyorum deyip kaçmak yok.
Sökeyim başla.
Aşağı zaten aşağı tarafına oturmadı. Çek iyice çıkacak o yay. Gücü sol kolunla çekeceksin. Yani abi bütün yayı o sol koluna gerdirmen lazım. Öbür elinle sadece yerleştireceksin. Heyecan yapmadan bir daha dene. Oğlum bak videoları attım. Böyle evde kadınlar kendi tellerini kendi takıyor. Bak ev kadınları kendi takıyor. Senin yapman lazım yani. Onlar da hiç işle alakası olmayan insanlar yapıyorsa senin her türlü yapman lazım. Değil mi? Ha, şimdi bak ha. Teli yukarıdan tut. Asıl yayı zıplatma oğlum. Yayı kaçırmayacaksın. Bak şu yayı sabit tut. Şurayı sabit tutacaksın ki kaçmasın. Orada gergin durması lazım. Heh.
Kanaldan hiç çıkartma bu yayı. Böyle sabit tut ha. Asıl da. Neredeyse oldu bak. Aa, çok az kalmıştı. Tamam. Bak oldu. Gördün mü? Pes etmeyince oluyor değil mi? He? Dur bu sefer çekiyor. He?
Çek abi.
Oldu.
Ecel teri döktüm, çek.
Tamam. Yani yapabildiğine göre çekeceğiz. Rezil olmadı.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Değil miydi?